Adama karşı hiç kılıç alamadım.
Kayıplara karıştı. <laughs> Yok yok valla. Adam Nova 2 XT, XC, XP.
Çatıya nasıl rushlıyoruz belli değil misali. Özlemişiz ya bu çatıyı. Bir yerden ateş ediyorlar bana. Sabri.
Sabri.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya.
Kanka ben çatıya çıkıyorum, görüşürüz.
Üst kattalar lan. Sen de salmışsın kanka.
Sen ne kadar sapıksın.
Ya siz ibneler.
Geldi al bu eli kanka. Nerede şimdi bu?
<laughs> Of. Of 247 HZ misali ha. Gel gel gel. Nerede kanka?
Bot lan bunlar.
Bir kapı açıldı kanka.
Sabit falan duruyor. Alt kapıyı açtı kankası. Gölde olabilir adam. Hani gölün gölü kanka.
Nasıl ya?
Zaten göl haritasındayız. Adam bir de ekstra gölde, anladın mı?
Ha ne ya?
Johnny beni vurma Johnny.
Gel no scope gel. Gel gel.
<laughs> Oo gelişine kanka koşu yoluna aldım. Mermim bitti var ya, dua et kanka.
Aynen kanka. Şimdi adam yanlış info veriyor. Oo.
Anla ki değil.
Yazık kafana.
Kanka çalıdan gözükmüyor ki ya.
Kanka yazık kafana. Kanka çok rezil oyun izledim ama cidden bu farklı bir seviyeymiş ya.
Öyle mi dersin?
Ya.
Siz ibneler ne nasıl sapıksınız ya. Allah Allah. <laughs> Seco. Sen ne sapıksın ya.
Mermim yoktu oğlum. <laughs> Mermim yoktu ya. Ya bir de Glock çekiyor ya.
Kanka
Kanka adamlara hiç harbi hasar vermiyor mu? Ne asistin var ne kill'in var. Outside geldi biri.
Adam evin içine girdi kanka, sen ne kadar sapıksın ya. Sana bir yapsın kanka. Sana bir yapsın. Ben onu istiyorum işte. Hayır.
Kanka ya affedersin de ne işe yararsın ya. Al şu Galil'i de bari bir şeyler yaparsın belki.
Ne kadar sapıksınız ya.
Öldüm ya, geçmiş olsun. Böyle alamam ki, adam gitti kayıplara karıştı.
Adama karşı hiç kılıç alamadım.
<laughs> Yok yok valla. Üşeniyorum kanka ya. Samimi söylüyorum, üşeniyorum biliyor musun?
Sana ben o mouse'u satan bilgisayarcıya. <laughs> Lan siz neler ne kadar sapıksınız. Bunlar evin içindeler, eve saldırıyorlar.
Adamlar evi söküyor adamlar.
Sen neredesin kanka sen?
Söyleyeyim mi?
Lan oğlum benim o benim kanka.
Oy. Sizce bir işe yarar be kanka. Orada baktın. Aynen öyle kardeşim.
Kanka şimdi bir dakika, az önceki AUG ve M4 sahnelerine de bir açıklama yapayım. Arkadaşlar şimdi bakın, ben bu oyuna senelerimi vermişim. <laughs> İstesem bu adamların ben burun deliklerinden de çıkarım ama ve lakin yani şu an pek mouse'u çeviresim falan yok yani.
Evet. Evet.
Öyle yani.
Bunlar kanka adam sürekli eve rushlıyor ya.
As you see yani, bakın one taps yani mesela.
Adam eve rushlıyor. Bu ne? Bu smoke ne? Bu neydi ne? <laughs> Geçireceğim mi bir şey? He.
Geçmiyor çar buradan.
<laughs> Çöz çöz. Çöz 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 çöz. Alt katta galiba. Gelecek geldi.
Kanka sen ne oldu?
Siz ibneler ne kadar sapıksınız ya.
Senin ses baya bir sıkıntıya girdi az önce.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Bak ben C4'ü çözdüm, sen şey dedin. Adam altta geldi galiba. Çöz çöz falan dedin.
Kanka seni troll.
He?
Seco sen ne sapık bir adamsın ya. Ananı hep bıçak atıyorduk atama. Önünde.
Ya. Aa bu da kaçıyor.
Adam da al sana.
Mermi değiştiriyorum. Ya vurma ya. Kahpe balası vurma ya.
<laughs> Al sana oğlum al. Bıçak denediğim için öldüm biliyor musun?
Ben bıçakladım, merak etme.
Normalde. Aa, o şekilde.
Aynen. Bak silahlarıma, her şeyim var. Sen sefalet içerisindesin. Ayak vurdum birine skatla. Nereye kaçtın lan? Adam odada, üst katta odada, git kur. Ben tutuyorum adamı. Ya bu nasıl flick?
Hazır mısın?
Aç atladı. Anladım.
Hop. Ha, ne oldu?
I'm sorry God not dead.
Böyle bir durma şekli mi var kanka? Şurada dur.
Yaslanmış manzarayı izliyor adam.
Mal ya. <laughs>
Kanka bu adamlar niye böyle oynuyor peki? Adamlar alt katta galiba kanka ya, en altta. Aynen, evde sprey falan boz.
Kalk kapat lan o bilgisayarı. Kalk kapat.
VTF. Keleş at, keleş keleş.
Yani ne oldu bir şey.
AP at, AP AP.
Test ver.
AP at, AP. At at at, video çekiyorum, video çekiyorum.
Yapacağım 3, 2. <laughs> Video çekiyorum ne? Çek kardeşim ne yapalım?
Buranın kapısı nerede lan?
<laughs> Kardeşim dolu görmüyor musun?
<laughs> Nak nak.
<laughs> Kapat. Kardeşim müsaade.
Ay.
Baba sana o zaman ele aldırsın.
Oo sıçtım, bez getirsene. Aa bak buradan sıkıyor değil mi? Aynen.
En arka en arka.
Adam aşağı atlayıp seni öldürdü.
Ya kanka ezik ya. Fake atsam ne olacak?
Ben yok.
Fake atsam biliyorum kanka adamın <laughs> atlama opsiyonu var, tamam eyvallah da.
<laughs> İbneler. <laughs> Siz ibneler ne kadar salaksınız ya.
Fake atsam ne olacak? Fake atsam ne olacak? Tamam hemen arkandayım kanka. <laughs>
Kaç vurdun kardeşim benim?
98.
Seco bu maçı bize kaybetmemize sebep oluyorsun ya. Ulan Seco siz ibneler ne kadar.
Sapıksınız ya.
Kanka yanlış anlama da neyse konuşmayayım. Hadi o güzel hatırın dostluğun için konuşmayayım.
Kanka vallahi senin yüzünden bu maçlar böyle bir hale geliyor.
Garajdan pikliyor bu sefer. Hiç hiç yapmadı, bu el yapıyor.
Ya bu ibneler ne kadar ateş et annesiz. <laughs> Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya.
<laughs> Unlucky dude.
Eline sağlık kanka yani. Bu maç böyle mi olur ya?
Ellerine sağlık kardeşim benim. Aa burada da global oldum kanka.
Ben anladım kanka.
Adam 4 vurmuş ya. <laughs>